Xiaomi, Xiaomi, Xiaomi.
Var lan ne var ne var?
Sen bize ne yaptın Xiaomi? Tamamen kaldırılan kablosuz şarj özelliği ve artık kutudan çıkmayan şarj adaptörü.
Şarj.
Xiaomi yeni on beş T Pro'da çok değişik kararlar almış gibi gözüküyor. Peki bu radikal kararların arkasında ne yatıyor? Hadi gelin bu videoda beraber bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben beetekno'dan Arda. Bugün masamızda Xiaomi'nin yeni amiral gemisi katili Xiaomi on beş T ve on beş T Pro var. Xiaomi T serisi genellikle üst segment bir deneyimin önemli bir kısmını daha erişilebilir bir fiyatta sunmasıyla bilinir. Peki bu yeni seri sizce bu mirası devam ettirebilecek mi? Yoksa Xiaomi artık bu stratejiler konusunda taviz vermeye mi başladı? Biliyorsunuz daha yeni on yedi, on yedi Pro ve on yedi Pro Max ile ilgili bir video yaptık Xiaomi'nin Apple'a ne kadar benzer bir telefon çıkardığı ile ilgili. Bakalım bir önceki modeli on beşte ne gibi değişiklikler yapmış? Bu videoda hep beraber bakacağız. on altıya atladıklarını da unutmayın arkadaşlar. on beşten on yediye bir zıplayış oluyor. Şimdi bu videoda bütün sızdırılan bilgileri elimize alarak on dört T'den on beş T'ye geçilir mi geçilmez mi bunlara bakacağız. İlk olarak en net yükseltmenin olduğu yerden başlayalım. Tabii ki de performans. Performans.
Performans krem.
Xiaomi bu seride MediaTek'in en güncel Yonga setlerini kullanıyor. on beş T Pro'da MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Plus kullanırken standart on beş T'de ise MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra bulunacak. Bu durum peki bir önceki nesle göre ne ifade ediyor? Özellikle Pro modeldeki Dimensity dokuz bin dört yüz Plus hem tekli hem de çoklu çekirdek performansına somut bir artış vaat ediyor. Bu da mobil oyunlarda daha yetenekli bir deneyim anlamına geliyor. Elbette standart model bir Pro kadar iddialı olmayacaktır. Ama kendi segmentinde on dört T'ye kıyasla daha akıcı bir günlük kullanım ve daha iyi bir oyun performansı sergiliyor. Bu her iki modelde de bulunacak çok güzel bir yükseltme bence. Ancak tek burada bitmedi tabii ki de. RAM ve depolama alanlarına geçelim. on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama ya da beş yüz on iki gigabayt depolama seçeneklerini kullanabilirsiniz. Gelelim telefonların fiziksel özelliklerine. İşte burada ilk stratejik ayrışmalar başlıyor. on beş T Pro metal çerçeve geleneğini sürdürürken standart on beş T modelinin maliyetleri düşürmek amacıyla plastik bir çerçeve ile geçiş yapacağı belirtiliyor. Bu her iki modelin de alüminyum çerçeveye sahip olduğu on dört T serisine göre önemli bir felsefe değişikliği. Ekranlar ise on dört T serisinde altı nokta altmış yedi inçlik panellere göre biraz daha büyüyerek altı nokta seksen üç inçe ulaşıyor. Ancak burada iki önemli geri adım dikkat çekiyor. Birincisi, tepe parlaklık değeri dört bin nitten üç bin iki yüz nite düşürülmüş. İkincisi ise standart on beş T modelinin ekran yenileme hızı yüz kırk dört hertz'ten yüz yirmi hertz'e indirilmiş. Bu değişikliklerin yeni nesil Yonga setleri ve özellikle on beş T Pro'daki gelişmiş kamera sisteminin maliyetlerini dengelemek için yapılmış bilinçli tercihler olduğunu söylüyorlar. Ve geldik lansmanın en önemli kısmına, kameralar. Xiaomi on beş T Pro'nun en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de kamera. beş x optik zoom, elli megapiksellik telefoto kamerası. Bu on dört T Pro'daki elli megapiksel iki nokta altı optik zoomlu kameraya kıyasla devrim niteliğinde bir sıçrama gerçekten. Bu lens sayesinde bu telefonu pazarlamada çok güzel fırsatlar yakalayacaklarını ben düşünüyorum. on beş T Pro'nun ana kamerası ise O I S destekli elli megapiksel Light Fusion dokuz yüz sensörünü kullanıyor. Standart on beş T modelinde telefoto kamerada önemli bir taviz söz konusu. Cihazın iki x optik zoomlu bir telefoto kameraya sahip olması, ancak bu kamerada optik görüntü sabitleme yani O I S denilen o özelliğin bulunmaması bekleniliyor. Bu durum O I S'li elli megapiksel iki x telefoto kameraya sahip olan Xiaomi on dört T ile karşılaştırıldığında büyük bir gerileme anlamına geliyor. Bir önceki sürümde böyle şeylere erişebilip yeni aldığınız telefonla bunlardan mahrum kalmak birazcık bence saçma. Gelelim en önemli konulardan bir tanesi. Bu özelliklerin hepsini kullanmak için bizi götürebilecek bir bataryaya ihtiyacımız var. Ve şarj.
Oha, ne diyor?
Kullanıcılar için iyi haber. Her iki telefonda batarya kapasitesi beş bin mAh'tan yüzde onluk bir artışla beş bin beş yüz mAh'a yükseltilecek olması. Bu kesinlikle daha uzun süre kullanım isteyenler için artı bir. Ancak bu kapasite artışının bir bedeli var. Niye yaptınız? Niye severlerinize böyle yaptınız? Ben iPhone'dan devam aga da.
Öyle mi olmuş kanka?
Tabii buna ek olarak da her iki on beş T modelin kutusundan şarj adaptörü dahi çıkmadığını da kenara yazalım. Yani Xiaomi iPhone'a özeneyim derken çok özendi ya sanki. Yo, yapma ya bu kadar abi. Apple öyle kalsın ya. Peki hadi bu kadar değişiklikler yaptınız. Bari abi fiyatta yüzümüzü güldür ya. Ne olur Xiaomi. Avrupa fiyatlarının değişmeyeceği gösteriliyor. on beş T için altı yüz kırk dokuz euro, on beş T Pro için ise yedi yüz doksan dokuz euroluk başlangıç fiyatı bekleniliyor. Türkiye'de ise on beş T Pro'nun otuz dokuz bin ile kırk iki bin arasında, on beş T'nin ise otuz iki bin ile otuz beş bin arasında lansman fiyatına sahip olabileceği yönünde. Peki ya sonuç? Kimler için yükseltme yapmak mantıklı? Yükseltmeyi bir düşünün. Eğer fotoğrafçılıksa asıl amacınız, bence bu yükseltme sizin için çok artı olacak. Ama şarj hızı, kablosuz şarj özelliklerinden mahrum kalmak istemiyorum diyorsanız da bence bu telefona geçiş yapmayın. Eğer bir on dört T sahibiyseniz daha belirgin bir performans artışı ve batarya için alabilirsiniz. Ama şu konuda dikkatli olun. Eğer premium bir malzeme kalitesi istiyorsanız on beş T standartından kaçının. on beş T Pro modelinin sizi daha çok tatmin edeceğini düşünüyorum. Özetle Xiaomi on beş T serisi her alanda küçük iyileştirmeler sunmak yerine fiyat çizgisini korumak amacıyla belirli alanlarda kamera ve performans gibi öne çıkıp diğer alanlarda tavizler veren bir stratejisinin ürünüdür. Xiaomi geçen gün çıkardığı telefonlarla fiyatı arşa çıkardı. Şimdi de fiyat performans telefonlarla da karşımıza geldi. Bunlar zaten çok yakında Münih'te olacak fuarda tamamıyla lanse edilecek. Xiaomi'den gerçekten bomba haberler geliyor. Peki siz bu telefonu düşünür müsünüz? Çünkü kablosuz şarjın kalkması, bir de şarj adaptörünün çıkmaması bence birazcık üzücü olmuş. Yani İlla bunları kaldırmaya gerek var mıydı ya? Fiyat sabit tutacağız, birazcık azaltacağız diye bilemedim yani. Ama Xiaomi sevdalıları, Xiaomi meraklıları için umarım öğretici bir video olmuştur. on beş T ne kadar güzel gözükse de on dört T'de gerçekten gayet işinizi görecek, gündelik hayatınızı çıkarabilecek bir telefon. Yorumları size bırakıyorum. Siz geçiş yapar mıydınız yoksa aynı telefondan devam mı ederdiniz? Yoksa Xiaomi falan geç başka markalarla konuşalım diyorsanız da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Umarım bu videoda birazcık olsun yardımcı olabilmişimdir. yirmi altısından sonraki duyurularda daha detaylı haberlerle zaten karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.